Çekmiyoruz. Bugün yani bizim konuşma kaynağımız kapalı olduğu için.
Bugün, bugün devriye atacağız abi. Adamları falan çevirmeye çalışacağız.
Aynen. Bugün bizim konuşma kaynağımız kapalı olduğu için Instagram
Aynen şey olduğu için Instagram,
sağ olsun Fahrettin Altun kapatmış.
evet sağ olsun. Allah razı olsun.
O yüzden gerçek hayat çekemiyoruz.
Şu
Yani birkaç gün böyle bölüm gelmezse zaten ben size bölümü geçtim artık.
aynen.
Sadece
Normalde diğer arkadaşlar da var da Instagram grubundan konuşamıyoruz
sadece bundan sonra gerçek hayat bölümleri salı ve cuma gelecek beşte. Ben size duyuruyu geçmiştim.
sanırım. Oğlum ya var ya çok kötü oldu. Neyse oğlum.
Arkadaşlar bu videoyu da şu an yani çekeceğim, hemen yayınlayacağım cumartesi günü. Akşam.
Lan biz video çekeceğiz diye adamlar mı gitti sunucudan?
Galiba.
Kimse yok ama sunucuda. Bak şu önümüzde biri var.
Arkadaşlar bakın.
Bak bakayım ona modifiye falan yapmış.
Nasıl bir şeydi?
Yandan gir bir de şuradan gir.
Sen şeyi yaksana.
Bakalım modifiye falan yapmış mı? He?
Bakalım ya.
Yaktım.
Yak bırak. Evde.
Kanka bu bu R P yapmıyor gene.
Arkadaşlar şu an tamamen böyle O T C takılıyorum, böyle R P falan G
Çünkü hiçbir ekip arkadaşımız gelmedi.
Gelmemesini de geç, yani gelmeyebilirler. Instagram kapalı.
Instagram niye kapalı bana? Çok kötü.
Arkadaşlar Ahmet Discord açamıyor. O yüzden Discord açamıyor.
Çok sinirliyim. Neyse zaten iki güne gideceğim. Kurtulursunuz ben. Oğlum ben de mi şey atsam lan, kanal atsam?
Ne?
Bilmem atsam mı? Seninle E T S videoları falan atarız oraya.
Arkadaşlar bu videoda e, böyle mesela Ahmet şu an belli nedenlerden dolayı gidecek birkaç güne. O yüzden yani ekip alımlarımız açık. Şu an kaç kişiyiz? Ahmet'i de sayarsak şu an yedi kişiyiz ekipte. Yani Ahmet gelecek, altı kişiye düşeceğiz.
Aynen.
Yani gelin.
Ben gruptan çıkacağım mı peki? Gruptan çıkayım mı eğer Instagram'a düzelirse?
Çıkma çıkma. Kanka bölme de anlatayım ben.
Tamam.
Arkadaşlar işte gelin sohbet falan ederiz ya. Ekip sohbeti. Ben bu videonun da yine altına yorumlara Discord bırakacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelin ekibe işte katılın, gerçek hayat çekeriz.
Arkadaşlar bence bence gayet güzel.
Ahmet eğleniyor musun mesela sen gerçek hayatta giderken?
Oğlum ben bayağı eğleniyorum. Mesela birimizin küçük bir hatasında video çöp oluyor.
Ya o eğlenmek değil de o üzülmek.
Sonsuza kadar gülüyoruz böyle.
Mesela ama çok espriler falan oluyor böyle aramızda çok kahkahalar falan oluyor.
Üzülmek değil, ben ben gülüyorum kardeşim. Furkan da gülüyor. Oğlum bak ne oluyor biliyor musunuz mesela?
Anlat.
Ben arabayı yanlışlıkla siyah yapıyorum. Bu diyor ki ne yaptın bu arabaya ama sıçtın mı falan <laughs> yapıyor böyle. Öyle aramızda eğleniyoruz ya.
Şu ana kadar videoları hep üç kişi çektik. Bundan sonra daha çok artacak inşallah siz de gelirsiniz.
Evet inşallah Furkan Yaman
Discord'a katılanlara ben kısaca şöyle, şöyle söyleyeyim. Videolara çıkabilirsiniz Discord'a gelen.
inşallah Furkan Yaman olma yolunda ilerliyoruz.
Anın.
Arkadaşlar bu arada en, en son gelen gerçek hayat bölümde hiç sesimiz gelmemiş sanırım.
Arkadaşlar aynen altıncı bölümde onu telafi edeceğiz, kusura bakmayın. Onun için bir günde iki tane bölüm gelecek.
Aynen.
Bismillah bak bak.
Peki bizim şu an sesimiz gidiyor mu acaba bu videoya?
Gidiyor.
Oyundan konuşuyoruz ya.
Gidiyor gidiyor. F iki kullanmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Oğlum ya. Ben gidiyorum.
Oğlum sunucuda da hiçbir şey yok arkadaşlar işte.
Abi sunucu kırk dört kişi değil mi?
Ahmet gel la arabayı tanıtak la. Gel arabayı tanıtak gel şu.
Hangi arabayı? Yeni gelen araba.
Kedi la kedi kedi.
Bunu tanıtak. Gel.
Arkadaşlar bir yandan da sunucumuzu tanıtıyoruz yani sunucumuz derken
Beyler araba iğrenç bir arabadır. Şu bagajdan anlayabilirsiniz.
hani zaten bak şurada direkt cezalar hazır duruyor, ceza kağıtları.
Bak bak şurada, şuraya bak, şuraya bak. Burada plastik bu. Bak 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 bak.
Plastik plastik.
Bak sunta sunta bak bak bak.
Bak şuralar da sunta görüyor musunuz arkadaşlar bak. Biz de ne yapıyoruz?
Kardeşim
Meslekten çıktık arabayı tanıtıyoruz ya.
gerçek hayatta kedi alınmaz ya.
Bizim gerçek hayattaki arabamız bu. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oo suçlu yakaladım arkadaşlar, suçlu.
Dur ben suçluyum, dur dur suçlu karakterimi alayım dur.
Bir de iki gündür video atmıyor suçlu.
Ben suçluyum.
Gök Gökhan o zaman şeye geçecek la. Farklı lobiye geçecek.
Ha boşver. Sür karakola.
Artık tutuklusun kardeşim.
Arabayı da arabayı tamir edelim.
Karakolu işaretlersen hani.
İş halindedir kardeşim.
Bu araba ne am?
Kardeşim bu araba kara duman yazılımlı ama kara...
Kara duman yazılımlı mı? Anasını yemiş arabanın.
Bu arabanın motoru ikinci motoru, bu sandık motor.
Araba niye yanmıyor ya? Kedi niye yanmıyor?
Yanlayabilir ama takla da atabilir.
Dönmüyor araba.
Ben genelde hep bunu el freni çekerek dönüyorum.
P C P C.
Evet arkadaşlar, ekibe katılın, abone olun, like atın, güzel güzel videolar çekelim biz de.
Lütfen. Hatta E T S'si olanlarla E T S de çekeriz.
Bak geçenlerde bak ben bir şey yapalım ya. Senle Discord tanıtımı yapalım diyeceğim, nerede yapalım?
Oğlum sen bunu nasıl kullanıyorsun lan? Ne gidiyor ne duruyor bu?
Ama ben de bilmiyorum ki valla. Bak şu, şu modlar çok güzel bak.
Allah! Ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Bu daha iyi. Ahmet bu daha iyi.
Polis arabasını çaldım.
Ahmet burada connect var, bu daha iyi.
Polis arabasını çaldım. Oha! Kornet, kornet, kornet.
Cornet!
<laughs> Kornet.
Keyif Cornet'le, Algi'de Keyif Cornet'le bedava.
<laughs> Aga be, küçükken ne yer? La bu neye gitmiyor?
Shift'e basılı tutuyorsun değil mi sen
Aa, yo.
Ya valla.
Oğlum bu gitmiyor.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet.
Discord'a bıraktım. Yorumlara bıraktım. Discord'a gelin. Ekibe katılın. Video çekelim.
Evet, E T S çekelim.
Fahrettin Altun'un Instagram'ı yani şey etti. Şey demek istemiyorum. Karakolluk olmayalım.